Öyküyle yapacağım. Minişler. İyi kalpli misafir.
Dominik'te heyecan dorukta.
Hihi, tablet vakti. Kızım. Ay.
Ama öyle bir oyun ki herkes herkese
Hadi misafir gelene kadar ödev yap. Peki.
şu anda.
Öf, ne yapacağım?
Ve şimdi Serenay Begüm'e karşı. Hazır.
Ay. Ay daha çok sokayım. Tableti masamın altına sakladım. Heykeli yatağa koyayım. Evet, şimdi ödevlerimi yapabilirim. Ah, bu ne izliyor böyle? Kızım. Ay anne. Ödev yapıyorsun değil mi? Ah, ben misafir almaya gidiyorum. Peki. Evet, hoş geldiniz. Ay. Hoş bulduk. Sizi ne kadar özledim. Bilemezsiniz. Ah, önemli değil. Evet, sizinle yemek yapayım. Ben şöyle oturayım sadece. Pekala. Karıştıralım. Size çorba yaptım. Misafirimiz için. Ben gözlük takacağım. İşte. Çok komik görünüyorsun. Siz en iyi misafirsiniz. Ah, ben şu kızımı çağırayım. Affedersiniz, kızım internet hastası.
Merve var, ben varım. Olacak diye bir şey yok.
Bunlar ne diyor be? Aa, buldum Facebook, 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 Facebook. Facebook internet. Mesaj yazayım. Abone. Ha, abone olacağım. Pekala, tablet oynamak çok eğlenceli. Kızım, aa, ne izliyorsun sen? Survivor izliyorum. Kızım.
Ve şimdi Anıl Emircan'a karşı.
İnanmıyorum kızım. Survivor mı izliyorsun? Ver bakayım şunu. Hey ama anne. Sen Facebook'a mı bakıyorsun? Facebook, Twitter, kamera, foto, öyle şeyler, internetli şeyleri sana yasaklıyorum. Sen ödevlerini yaptın mı bakayım? Yaptım anne işte. Uzatma. İnternette şeyler oynamayacağım. Sadece tabletteki diğer oyunlarını oynayacağım. Ama tabletimde hiç oyun yok. Sadece internet var. Ne? O zaman internetini ayarlardan kapattım. Bu tablet bir saat tablet cezam var. Hatta bir hafta. Olamaz. Gizli gizli almalıyım.
Kayıtlara bakacağız. Kayıtlara bakacağız.
Ay. Hadi. Hadi. Aldım. Hemen koş. Hı? Hı, yokmuş bir şey. Tablet. Evet, şimdi Facebook'tan. <laughs> Şuna baksana, kedi hula hop çeviriyor. Abone ol. Oldum. Tablete bakmak çok eğlenceli. Şimdi şuradan bir mesaj yazayım. Aha, gülen yüzde koyayım bu ismi. Kimlik kartı oluşturuyoruz. Yuppi. İsmim Bayan Şımarık. İnternet hastası. Soyadım internet hastası. Şimdi yaşı 8. 8. Enter. İsminin ikinci anlamı İnternet çok seven bilgisayar hanım. <laughs> Benim adım bilgisayar hanım. Ben bilgisayarım yani.
Gönüllerin
Kızım, seninle konuşmam gerek. Evet annişko. Sen gene mi şu şeylere bakıyorsun, saçma sapan şeylere?
Kaderi belki de.
Ne? Hayır, gene mi? Bu sefer sana interneti, tableti, internet ayarları tam kapatayım. Artık bütün internetleri sildim. Ne? Hayır anne. Artık ne tableti görebileceksin, ne interneti görebileceksin, ne de o tabletteki saçma sapan şeyleri izleyebileceksin. Bu iPad bende kalıyor. Saçma şeyler izleme. İşte misafirimizle niye hiç ilgilenmedin? Anne ya, ben unuttum mu? Ben internet hastasıyım. Çok seviyorum internete bakmayı. Ama sen izin vermiyorsun. Büyüyünce internet var kızım. Bu yaşta internet olmaz. Ve şimdi git ondan özür dile. O Flying Star teyze. Flying Star mı? Ünlü şarkıcı mı? Evet o. Onunla hiç ilgilenmemene çok üzüldüm. Ve şimdi gidiyor. Bari ona güle güle de. Ay, ne yaptım ben? Ay. İnternet bazen o kadar iyi bir şey olmayabiliyormuş. Hoşçakalın, gene gelin. Pekala. Hoşçakalın. Hadi kızım eve. Evet, merhaba arkadaşlar. Benim adım Bayan Şımarık İnternet Hastası. Bu videoyu beğenmeyi ve lütfen abone olmayı unutmayın. He, bu arada videomuzun ismini söylemeyi unuttum. Videomuzun ismi İnternet Hastası. Yani Bilgisayar Hanım. Benim ikinci adım Bilgisayar Hanım. Sizi kocaman öpüyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. LPSM Öykü LPSM. Hoşçakalın. Çek kestik. Nihayet artık bebek olmayacağım.